Merhabalar, ismim Aykut. dört Eylül bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Her gencin yaşamış olduğu gelecek kaygısıyla birlikte birçok farklı yanlış meslek seçimlerine yöneldim. İlk etapta bilgisayar programcılığı, pazarlama gibi farklı departmanlarda eğitim, öğrenim hayatına giriş yaptım ve sonrasında fark ettim ki ömrümün sonuna kadar bilgisayar başına geçirmek gerçekten bana göre değil. Ve mütakibinde İstanbul Aydın Üniversitesi'nde İş Sağlığı ve Güvenliği bölümünü bitirdim. Aktif olarak iş sağlığı ve güvenliği alanında rol almaktayım. Yaklaşık sekiz yıldır profesyonel iş hayatının içerisindeyim. Baktığımız zaman son iki yılını iş sağlığı ve güvenliği alanında geçirdim. Ama bu iki yıl çok kısa bir süre olarak görsek de benim hayatıma birçok farklı bakış açısı kazandırdı. Çünkü yaptığım mesleği, işimi hayatıma empoze etmiş bulunmaktayım. Ne gibi diyeceksiniz? İş güvenliği uzmanlığı yapmaktayım. Sadece çalıştığım iş yerleri ya da hizmet verdiğimiz firmalar değil. Günlük hayatımızda bir A V M'ye bile gittiğimiz zaman ilk dikkat ettiğim şey yangın merdivenleri nerede, bir sabotaj durumu, yangın durumu, acil durumlarda nasıl tedbir alabilirim, nasıl aksiyon alabilirim, bunlara dikkat etmekteyim. Bu yüzden iki yıllık deneyimim belki de benim hayatımı etkiledi diyebilirim. Naz Teknik'le yolumuz nasıl kesişti derseniz aslına bakarsanız tesadüfen kesişti diyebilirim. Meslek hayatıma ilk başladığım zaman üniversiteden çıktım, mezun oldum. Tecrübesizim, hiçbir tecrübem yok. Birçok firmayla görüşme sağladım. Birçok iş yeriyle görüşme sağladım. Neden bilmiyorum ama hani derler ya, aurası beni cezbetti. Yani ilk görüşmeye geldiğim anda evet dedim, ben burada çalışmak istiyorum. Gördüğüm anda insanların yaklaşımı ya da Naz Teknik'in düşünce yapısı, ulaşmak istediği hedefler, amaçlar, vizyonu gerçekten hani beni kendine bağladı diyebilirim. Burada yaklaşık iki yılı aşkın bir süredir çalışmaktayım ve ben burada olduğum süreçte hep inandım güzel şeyler başarabileceğimize, insanların hayatına daha fazla dokunabileceğimize inandım. İlk iş görüşmesine geldiğim zaman kullanılan sistemlerden, kullanılan uygulamalardan, hatta teknolojiyle olan ilişkisi beni kendine bağladı diyebilirim. Neden diyeceksiniz? İş güvenliği uzmanlarının yasal olarak birçok konuda yükümlülüğü var. En basitinden bir arşiv hazırladığımız zaman biz bunu dijital arşive çeviriyoruz. Bu gibi durumda da herhangi bir dokümana kolaylıkla ulaşmamı sağlıyor. Yani ben o an trafikte olsam bile mobil uygulama üzerinden kolaylıkla girip aradığım evrağa ulaşabiliyorum. Bunlar bana anlatıldığı sırada beni cezbeden durumlardan en başında bu geliyordu açıkçası. Şöyle ki buraya geldiğim zaman bir şeyleri bildiğimi sanıyordum. Ve burada her farklı departmandan biraz kendime katarak iş sağlığı ve güvenliği alanında ulaşabileceğim en üst noktalardan, top noktalardan birine ulaştım diyebilirim. Baktığımız zaman evet çok kısa bir süre, iki yıllık bir süre ama bunu hem kendim Hem Naz Teknik'in bana katmış olduğu mesleki tecrübelerle kazandım diyebilirim. Bunun yanı sıra baktığımız zaman meslek hayatının dışında bana bir sosyallik kattı diyebilirim. Mesela bir toplantı dediğiniz zaman aklınıza saatlerce süren kişilerin sadece konuştuğu ve sıkıldığınız bir ortam gelir değil mi? Ben bir toplantıya gelirken ya da bir toplantıya gireceğim esnada buna mutlulukla geliyorum. Çünkü toplantılarımız hiçbir zaman sadece tek bir kişinin konuştuğu ve diğer kişilerin sıkılarak dinlediği bir ortam değil. Kendi iletişim becerilerimle birlikte Naz Teknik'in bana katmış oldukları ortaya harika ikili ilişkiler çıkardı diyebilirim. Birçok alanda yöneticim yöneticilikten ziyade bir arkadaş gibi yaklaştı. Biz burada bir ekip olarak, bir aile olarak çalışıyoruz. Hiçbir zaman yani yöneticimle birçok anı paylaştık, birçok farklı hikayemiz var. Belki de anlatsam videonun sonuna kadar dinlemez sıkılırsınız. Ama biz burada her zaman bir aile ortamında, sürekli bir arada, bir ekip ruhuyla çalıştık diyebilirim. Meslektaşlarıma tavsiyem, gelin Naz Teknik'te birlikte büyüyelim, birlikte gelişelim.